Merhaba arkadaşlar. Eşeysiz üremenin son kısmı olan partenogenezle devam ediyoruz. Aslında bu partenogenez arkadaşlar özel bir üreme şeklidir. Bilimsel kaynaklarda biz bunu eşeysiz üreme olarak bile almayız. Ama e, M E B partenogenezi eşeysiz üreme başlığı altında incelediği için burada göreceğiz. Mesela bazen sokuyorlar eşeysiz üremeyi, bazen çıkartıyor M E B. E, dönem dönem değişebiliyor ama şu anda e, hala eşeysiz üremenin başlığı altında olduğu için burada anlatmış olacağız. Yani eşeysiz üremenin altıncı e, başlığı partenogenezdir diyoruz. Partenogenez arkadaşlar nedir? Şimdi e, hayvan gruplarında gördüğümüz bir eşeysiz üreme şeklidir. Hayvan gruplarında döllenmemiş, dikkat, yumurtadan yeni bireyin meydana gelmesine biz partenogenez ismini veriyoruz arkadaşlar. Döllenmemiş yumurtadan yeni canlı meydana geliyor. Kimlerde oluyor bu? Arı, karınca, termit, balık, kuş, sürüngen, kurbağa gibi türlerde görülebiliyormuş arkadaşlar. Diğer eşeysiz üremelerden farkı ne bunun? E, altı başlıkta inceleyeceğim demiştim. Eşeysiz üremeyi beş başlıkta bir önceki videoda işledik. Burada arkadaşlar e, bu beş başlıktaki eşeysiz üreme çeşitlerinde kalıtsal çeşitlilik yoktu. Mutasyon olursa olur. Mutasyon yoksa onlarda kalıtsal çeşitlilik görülmüyordu. Partenogenezin bunlardan farkı kalıtsal çeşitlilik vardır bunlarda arkadaşlar. O yüzden ayrı bir videoda almak istedim ama yine eşeysiz üreme başlığında göreceğiz, unutmayalım. Arılarda biz bunu çok fazla görüyoruz e, ve M E B'in kaynaklarında da ya da sorularda hep arılar üzerinden geldiği için arı örneğiyle ben bu konuyu özetlemek istiyorum size. Şimdi arkadaşlar arı, arılar koloniler halinde yaşayan canlılardır ve kolonilerinde dişi arılar ve erkek arılar vardır. Cinsiyet vardır yani. Dişi arılara baktığımızda dişi arılar arkadaşlar iki N kromozom takımına sahiptir, diploidtir. Erkek arılar ise N kromozom takımına sahiptir, haploidtir. Termit ve karıncalarda da durum böyle bu arada. Şimdi kovanda kraliçe arılar arkadaşlar, erkek arılar ve işçi arılar diye üç çeşit canlı vardır. Ne demek istiyoruz burada? Arkadaşlar kraliçe arılar dediğimiz arılar dişi. İşçi arılar dediğimiz arılar da dişi. Bunlar dişi arılar. Bir de arkadaşlar benim erkek arılarım var. Adı üzerine zaten bunlar erkek. O zaman kraliçe arıyla pardon işçi arım benim iki N kromozomlu olacak. Bak dişleri iki N demiştim. Erkek arımız ise arkadaşlar N kromozomlu olacaktır diyoruz. Kraliçe arı olan iki N kromozomlu arımız bizim önce mayoz bölünme geçiriyor. Mayoz bölünme geçirerek yumurtalarını oluşturuyor.
E, kraliçe arının vücudunda binlerce yumurta oluşuyor arkadaşlar mayoz bölünmeyle. Daha sonra erkek arı N kromozom dedik ya, bu da sperm üretecek fakat N kromozomda mayoz bölünme olmaz gençler. E, N kromozomlu olan erkek arı ancak spermi neyle üretebilir? Mitoz bölünmeyle üretebilir. O zaman erkek arı da arkadaşlar mitoz bölünmeyle spermlerini üretiyor. Daha sonra erkek arı kraliçe arının e, sperm kesesi diye bir kesesi var. Sperm kesesini arkadaşlar spermlerini bırakıyor. Spermler kraliçe arının sperm kesesinde depolanıyor. Daha sonra kraliçe arım benim yumurtalarını dışarıya atarken, döllenme kanalına bırakırken sperm kesesinin kapağı açılıyor arkadaşlar. Ve sperm kesesinden neler geliyor? Spermler geliyor. E, kraliçe arının döllenme kanalında bunlar dölleniyorlar ve iki N kromozomlu dişi arılar meydana geliyor. Bakın döllenme var. Buraya kadar anlattığımız durum tamamen nedir arkadaşlar? Eşeyli üremedir. Kraliçe arı yumurtaları erkek arının spermleriyle dölleniyor ve bu şekilde yeni iki N kromozomlu zigotlar meydana geliyor. İki N kromozomlu olduğu için de biz bunları dişi arı dedik. Burası eşeyli üreme. Daha partenogeneze gelmedik bak. Oluşan dişi arılar eğer ki polenle besleniyorlarsa o zaman bunlar işçi arılar oluyor. Bal yapan arılar, çalışan arılar oluyor. Biz bunlara kısır diyoruz. Üreme yetenekleri yok bunların. Kovanlarda üreme yeteneği olan arılar sadece kraliçe ile erkek arılardır arkadaşlar. Eğer ki siz bu dişi arıları özel beslerseniz arkadaşlar, arı sütüyle beslerseniz o zaman bunları arkadaşlar ne yapıyorlar? Kraliçe arıya dönüşüyorlar ve artık bunlar nedir? E, üreme yeteneği olan arılardır diyeceğiz. Beslenme şekline göre ne yapıyorum? Dişi arıları e, farklı kategorize ediyorum. Hatta buna da özel isim veriyoruz. Biz modifikasyon diyoruz. Daha sonraki konularda göreceğiz. Bunu da burada not düşmüş olayım. Peki e, eşeysiz üreme nerede burada? Bizim konumuz partenogenezdi. Biz burada eşeyli üreme anlattık. Şimdi geldim partenogenez kısmına. Arkadaşlar kraliçe arı mayozla yumurtalarını oluşturuyordu ya. Döllenme kanalına atıyordu ya. Atarken de sperm kesesinde erkek arıdan aldığı spermlerin kapağını açıyordu sperm kesesinin. O spermleri döllenme kanalına getiriyordu. Bazen o sperm kesesinin kapağı açılmıyor ve bundan kaynaklı benim kraliçe arım sadece döllenme kanalına yumurtasını atıyor. Sperm de gelmediği için dışarıya kime atacaktır arkadaşlar? Direkt yumurtalarını atacaktır. Yumurtalar ne kromozomlu? N kromozomlu. Kovana bırakmış olduğu arkadaşlar N kromozomlu yumurtalar mitoz bölünmeler geçirerek kimleri oluşturacaktır? Erkek arıları oluşturacaktır. Niye? Çünkü erkek arılarım N kromozomluydu. İşte Kraliçe arının döllenmemiş yumurtasından erkek arının oluşmasına biz ne diyormuşuz arkadaşlar? Partenogenez ismini veriyormuşuz. Kabaca partenogenezimiz bu şekilde. Kabaca demeyeyim de yani açıkladık aslında. Partenogenezimiz bu şekilde olacaktır diyelim. Kraliçe arıyla erkek arının e, gametleri dölleniyorsa eşeyli üreme. Kraliçe arının yumurtası döllenmeden erkek arı oluşuyorsa arkadaşlar ne oluyormuş? Partenogenez ismini alıyormuş. Döllenme varsa yani eşeyli üreme varsa dişi arılar oluşur. Partenogenez varsa erkek arılar oluşur diyebiliriz. Bir de şunu söyleyeyim. Çeşitlilik var mı partenogenezde? Var arkadaşlar. Niye var biliyor musunuz? Bakın şimdi. Pardon. Erkek arı oluşurken kimden oluşuyor? Yumurtadan. Yumurta nereden oluşuyor? Mayoz bölünmeden. Mayoz bölünme söz konusu olduğu için kraliçe arının gametleri birbirinden farklı olacak. Bir sürü farklı yumurta olacak. Hangi yumurtadan erkek arı oluştu? Bilmiyorum. Değişebilir yumurtalar ya. O yüzden de mayoz sonucunda kalıtsal çeşitlilik olduğu için erkek arılar arasında da kalıtsal çeşitlilik vardır. Bundan kaynaklı partenogenezde kalıtsal çeşitlilik görülür diyoruz. Önemlidir gençler, unutmayalım. Evet, partenogenezde arkadaşlar anlattığımız genel olarak sorularda gelenlerdi. Bir de burada deneysel ve diploid partenogenezi kısaca söyleyip geçeceğim. Bunlar da kaynaklarda yeni yeni geçmeye başladı. E, verelim, e, bilmiş olun. E, soru gelir mi derseniz yani genel partenogenezden geliyor. Bunlardan pek soru beklemiyoruz ama soru bankalarında karşınıza çıkacaktır. Deneysel partenogenez dediğimiz partenogenez bazı hayvan gruplarında görülecek arkadaşlar. Bu hayvan gruplarında uyartı ile yumurtaların gelişimi sonucunda meydana geliyor. Ne demek istiyoruz? Kurbağaların yumurtalarını mesela besiyerlere alıyorlar ve elektriksel uyartı gönderiyorlar. Bu yumurtalar arkadaşlar uyarıldığı için hızlıca kur, e, mitoz bölünmeler geçirerek embriyonik gelişimine başlıyorlar ve kurbağa larvaları mesela bu şekilde oluşturulabiliyor. Deneysel ortamda yaptığımız için, dışarıdan uyartıyla yaptığımız için biz buna deneysel partenogenez diyoruz. Çünkü döllenme yok arkadaşlar. Bir de diploid iki N dediğimiz partenogenez var. Bu da arkadaşlar bazı hayvan gruplarında sadece arkadaşlar dişi bireyler var. Erkek bireyler yok bunlarda. Yani cinsiyet yok. Böyle olunca arkadaşlar bu dişi bireylerin yeni yavrular oluşturması gerekiyor. Nasıl oluyor? Dişi bireylerin yumurtaları döllenme olmaksızın gelişiyor, mitoz bölünmeler geçiriyor ve yeni arkadaşlar dişi bireyleri tekrar oluşturabiliyorlar. Hatta bunlarda bazı kertenkele türlerinde, yengeç türlerinde falan var bu. Diploid partenogenezde arkadaşlar şey de oluyor.
E, döllenme dönemlerinde mesela bazı dişler erkek rolü yapabiliyor. Bu şekilde döllenmeyi uyarabiliyor mesela. İşte döllenmeyi diyorum, özür dilerim. Yumurtlamayı uyarabiliyor mesela. Bunun gibi örnekler de vardır diyeceğiz. Evet, dediğim gibi bunların üzerinde çok durmaya gerek yok ama şu kısım çok önemli. Bunlardan soru gelecektir karşınıza. Partenogenez kısmı ile birlikte eşeysiz üremeyi tamamladık arkadaşlar. E daha önceki videolarımda söylediğim gibi mitoz ve eşeysiz üremede soru çözmedim farkındaysanız. Genelde ben konularda soru çözüyorum. E bunların soruları biraz karma olduğu için arkadaşlar en sonunda toplu soru çözümü şeklinde e, bir video atacağız. E, bu şekilde bunun sorularını da çözeceğiz, merak etmeyin. Evet, kendinize iyi bakın gençler. Görüşmek üzere.